Tabii aslında belki de S1'in hikayesine S1'in yapımcısından başlamak lazım. Aslında bizim ofise bu iş bir ortak tanıdığımız vasıtasıyla geldi. Serdar Göktekin'le ilk buluşmamızı da ortak tanıdıkla birlikte yaptık. Bu konuya olan ilgisi, diğerleri gibi değil de başka bir şey yapmaya olan hevesi, onu benim gözümde de farklı bir noktaya oturtmuş. Arkasında böyle bir düşüncenin olması, böyle bir hevesin olması benim ilgimi çekti. Adana'daki ilk yapımız olacaktı S1. Yeri de şehrin bütününü düşündüğümüzde hayli merkezi, önemli bir konum. Bütün bunlar göz önüne alınınca benim için üzerinde düşünülmeye değer bir mesele haline geldi. Ki hatırlıyorum, bir gece ben Adana'ya ilk defa inmiştim. Serdar Göktekin beni karşılamıştı. Ve oraya çok yakın bir kahvede oturmuştuk. Ve yeri açıkçası hani gece de görmek benim için enteresan olmuştu. Orada belki o yapının ticari potansiyellerini biraz daha iyi anlamak söz konusuydu. Tam olarak bu yerin, bu iklimin, böyle bir ihtiyacın yapısının karşılığı, mimari karşılığı, ete kemiğe bürünmüş hali ne olmalıdır diye düşünmeye başladığımızda aslında orta yere ilk defa hakikaten o iklimin yakıcı güneşi, özellikle güneyden ve batıdan gelen, ki bizim yapımız her iki tarafa da epeyce açık duruyor. Bütün bu hikayenin acaba bu yapıyı nasıl şekillendirmesi gerektiği, bir de bütün bu yapı grupları içinde çok ortak bir kullanım şekli olan her katın kendi içinde bölünmüş olması ve hayli sıkıcı bir kat sisteminin bulunması acaba başka türlü irdelenebilir mi gibi bir düşünceyle bütün bunları birleştiren bir durumu nasıl bir mimari yapı haline getiririzin çalışmasına girdik. Burada da çok benzeri oldu. Uzun süre bu güney cephesinin, ki köşeyi neredeyse tanımlayan cephe, bütün gün güneşe açık olmasının getirdiği dezavantajı nasıl bir tür avantaja çevirebiliriz? Bunu acaba gerçekten yörede aslında çok önemli olan Bir Çukurova meselesini çok sembolik de olsa, bir tür küçük bir farkındalık yaratmak durumunda da olsa acaba nasıl binaya taşıyabiliriz? Dolayısıyla yeni tekniklerle, çok da böyle teknolojiyi kullanmak değil ama bildiğimiz ama unuttuğumuz tekniklerle acaba bu yapıyı yeniden nasıl ufak tefek ışıklar açan, insanların kafasında bir takım soru işaretleri ya da yeni kullanım modelleri oluşturabilecek bir noktaya nasıl taşırız diye çok sevgili Deniz Aslan'la birlikte, yani peyzaj projesini yapan Deniz Aslan'la birlikte bu konuyu irdeledik ve benim için hakikaten çok önemli olan işte bir edible wall dediğimiz veya işte yenilebilir, yenilenebilir değil ama yenilebilir bir duvar gibi tabir ettiğimiz, aslında duvar olmayan, geçirgen olan bir ne diyelim ikinci cepheyi güney cephesinde kullanarak ilgi çekici olacağını düşündüğüm ve zaman içinde kullanıcılar için de hakikaten bir taraftan çok keyifli, bir taraftan da düşündürücü olacağını hissettiğim bir sisteme girdik. Bütün parametrelerin, yani rüzgar, ışık, güneş parametrelerinin yansıtıldığı, sanki onun teknik bir karşılığı olarak gözüken bir durum olarak ortaya çıktı. Sanıyorum ortaya çıkacak olan yapı dışarıdan bakıldığında da, içine girildiğinde de oradaki diğer yapılardan hayli farklı, başka bir hikaye oluşturan, kendi hikayesini oluşturan ama kendi güçlü hikayesini oluşturan bir yapı olacak. Yapının inşaatı devam ediyor ve esasen hakikaten hayli nitelikli bir inşaat sürüyor. Biz de dahil olmak üzere herkes açısından çok daha kolay bir yapı, hem tasarım açısından hem yapım açısından çok daha kolay ama basit diyebileceğimiz bir yapı mümkündü. Ben bunun bir tür iddia olduğunu düşünüyorum. Bu tek başına bir mimarın iddiası olamaz. Mimar iddiasını bir işveren olmadan yerine getiremez. Bu ancak işveren ve mimarın birlikte sürdürebileceği bir iddia olur. Bu yapının içine girdiğinizde veya bu yapıda çalıştığınızda alacağınız hayata dair keyiflerle başka bir yapıda alacaklarınız arasında ciddi bir fark olduğuna inanıyorum. Benim iddiam bu yönde. Ve bunun bu yapı üzerinden duyumsanmasını da önemsiyorum.
Güneydeki geçirgen bitki strüktürünü veya işte tarımsal düşey tarım ünitesinin yapıyla olan ara mekanları var ve o ara mekanlar aslında kullanıcının dışarıda oturabildiği, gölge ve hafif esintiyi alabildiği enteresan ara mekanlar olacaklar. Mesela bunlar bugün bildiğimiz o çok şöhretli ofis yapılarının belki hiçbirinde yok. Orada çalışan birisinin o mekanları kullanıyor olabilmesi, bir gününün diyelim ki 20 dakikasını sabah 10 dakika, akşamüstü 10 dakika orada geçirebiliyor olması bence bir kentli için çok büyük bir lüks. Hatta yanındaki duvardan bir şeyler kopartıp yiyebiliyor olması ve aslında onlarla ilgili bir düşünce geliştiriyor olması, tarımla ilgili yeni bir kavram geliştirebiliyor olması, dünyada tarım topraklarının yok olması gibi bir çok önemli bir şey varken, dünyaya ait bir sorun varken, bunun belki de bu küçücük mikro ölçekte bir noktaya geliyor olması herhangi bir Anadolu kentinde olmasını daha da anlamlı kılıyor. Çünkü zaten orası bir tarım kenti. Şöyle söyleyeyim, yani ben o binada çalışmanın insanın ömrüne önemli bir katkı sağlayacağını düşünüyorum. O binada bulunmak ve o binanın bütün bu demin saydığım özelliklerinden faydalanmak, oradaki verimin artması için çok önemli bir sebep olacaktır. Ben nitelikli mekanların ışığı iyi alan, doğru alan, görsel olarak sizi gün içinde besleyen ve aynı zamanda konfor kalitesi olarak da üst düzeyde olan çalışma mekanlarının verimliliğini arttırdığını öğrenecek kadar mimarlık yaptım. Ve o tür mekanların hakikaten beklenenin çok üzerinde bir performans yarattığını da biliyorum. Bunu daha evvel yaptığım pek çok projede de deneyimledim. O yüzden artık neredeyse eminim diyebilirim. S1 yapısı çok büyük bir yapı değil ama içinde olduğunuz zaman gerçekten çok zengin mekanlar yaratan, sizi birdenbire o bildik ofis sıkıcılığından diyelim veya monotonluğundan veya o ofisin getirme olasılığı olan bir takım sıkıntılardan koruyacak bir mekan anlayışına sahip. O nedenle ben eğer söz gelimi Emre Arolat mimarlığı Adana'da bir ofise taşıyacak olsaydım kesinlikle oraya giderdim. Başka hiçbir yer aklıma bile gelmezdi.